3 gündür bu takımla beraber iç içe olması. Bana Arguvan takımın analizini getirdiklerinde ben Arguvan takımın analizini istemiyorum. Önce benim takımımın analizini yapın getirin dedim. Çünkü ciddi boyutta şu an için beni rakipten öte ben kendi takım ilgilendiriyor. Çünkü ciddi boyutta takım savunmasında sıkıntılar yaşıyoruz. Onları düzeltmemiz lazım. Arguvan maçı bizim için bir çıkış. Arguvan'ın aşağıda bir puanlı olması kimse küçümsemesin. Çünkü Arguvan ciddi boyutta dirençli bir takım. Hocası da benim samimi arkadaşım. Yani Okan Hoca'nın da mantalitesini bilirim. 0-0'a oynayıp son dakikalarda gol bulmaya çalışan bir takım. Hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Yani her şeyden öte en büyük avantajımız bu maçta galip gelip 15 günlük bir zamanımız var. Hem benim takımı tanıma açısından hem de o bir galibiyette şehri biraz daha hareketlenme açısından bu maça yani herkesin ihtiyacı olduğunun bilincindeyiz. Ben de bilincindeyim, futbolcum da bilincinde, yönetim kurulum da bilincinde.
Sayılı günler kaldı Erguvani maçına.
Evet.
Taraftarlara buradan ne seslenirsiniz?
Yani taraftarlar burada oynadığım iki maçta da yani ciddi boyutta destek verdi. Yani bir nevi aslında maçların buraya alınmasındaki nedeni bir taraftarlar karşılığını verdi gibi geliyor. Son dakikaya kadar 2-1 de olsa, 3-1 de olsa, 4-1 de olsa sonuna kadar takımın arkasında duran bir taraftar grubu var. Bizim için taraftar çok önemli tabii. Yani taraftar baskısını hissettirmezsek zaten kalite yönü çok çok yüksek bir takım değiliz. Daha çok savaşan bir takımız. Onun için de yani taraftar grubunun desteğine çok fazla ihtiyacımız var. Özellikle bu hafta. Bu hafta çünkü eğer aşağıya oynamayı düşünüyorsak herkesin kafasında bu bilinç var. Bu takım küme düşecek. Eğer biz küme düşmek istemiyorsak bizim rakiplerimizden biri Arguvan. Bu maçta Arguvan'ı yenip yolumuza devam etmek istiyoruz.
Var mı başka sorunuz? Ben şuradan bir çağrıda bulunayım. Bütün siyasi partilerin ilçe başkanlarına, bütün STK'lara,